Size bazı şeylerin hep pahalı olması gerektiğini söylediler. Örneğin dahili GPS'le navigasyon yapabilen bir telefonu. Ya da bedava televizyon seyrettiren bir telefon. Ya da Wi-Fi ile internete bağlanıp MSN'de mesajlaşan bir telefonu. Film ve fotoğraf çeken, video oynatan, Java çalıştıran, radyosu olan, müzik dinleten, yedek piliyle gelen ve en önemlisi iki ayrı sim kartla iki ayrı numarayı çalıştırabilen çok özel bir telefonu. Ama biz diyoruz ki akıllı topuyla, dokunmatik ekranıyla Wentto F8 navigasyonlu çift hatlı cep telefonu sadece 399 lira. 464 64 64 D Shopping. D-Smart 60. kanalda.